We don't smoke. Fuck off! Fuck off!
Merhaba dostlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. İlk bölümümüze hoş geldiniz, hemen başlayalım. Evet, şurada bir chest var, direkt o chest'e gideceğim direkt. Direkt hiç. 4 tane kazanma, 825 money'im var ve 99 killim var. 100'ü bu videoda yapacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, İnşallah bir Java hatası olmaz ve kapatmaz kendisi Minecraft. Hadi başlayalım. Kapatırsa zaten videoyu durdurup gelecek yani. Hadi abi ya. Oo. Şöyle bir bakalım. Adamlar var yani. Doluşuyor. İyi. Çok güzel abi. Şunu da bakın. Şu. Aynen şu. Çok hızlıyım değil mi? Böyle bir geleceğim. Böyle bir geleceğim. Tak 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 tak. Çünkü bu ara hakikaten iyi oynuyorum Hunger Games'i. Bilmiyorum hani kendi kendine bir şeylerim gelişti. Ya ben dayanamayacağım. Ha, dayandım. Tamam, onu aldık, hadi hadi. Abicim zor. Ayrıca kendi bilgisayarımda değilim. Başkasının şu an bilgisayarındayım. Yani bütün ekipmanlarım yok. Ondan biraz kötü olabilirim. Adamlar buraya ne ara geldi? Ama gelmemiş da. Şunu giy. Şu ha. Double chest. Şunu ver, bunu al. Bu ve bu. Yes, şu an yarı yarıya bir setiz. Yani işimizi görebiliriz şu an adamlarla. Ben şunu biri alayım. Şu iki zaten üçe girdim. Tamam. Hadi. Şurada bir adam var gibi gözüküyor. Zaten adam anlaşılabiliyor. Oo, hadi lan. Lan. En kötü şeyime geldi. Hala vuruyorum abi. Ne güzelim ben ya. Hemen geri döneceğim hemen. Evet arkadaşlar, şimdi de yine bir tane mapcikteyiz. Yine adamlara bakmak istiyorum. Elif PvP 534 yazıyor ağacı ama benim kılıcım hakikaten kötüydü. Şu an bir kılıç alacağım. Bir taş kılıç iyi şu an ama param zaten çok da fazla değil. Daha demin 2000'di. Yani Skype'tan bir kişi şey olmuş. Şey olmuş. Cebimiz olmuş. Kapatabilirsin kardeşim. Kapat abi. Abi kapat ha. Tamam. Şimdi başlayalım.
Tamam. Hadi bakalım hadi. Çok iyi olacak, çok iyi olacak. Sesler neredeydi, ben burada. Ama direkt şuraya gideceğim, direkt şuraya bak, şuraya. Şuradaki görmüş olduğunuz gibi. Bak şurada. Direkt şuraya gideceğim. Çünkü ben akıllıyım. Nefeli. Nefeli var. F4, F4, 3L. Şifre gibi adam. Hadi hadi. Ben o adamı nasıl kesemedim? Adam elmas kılıcı var. Set gibi. Tabii ki normal bir şey. Hadi. Dokunma ya. Dokunmayacağım bak. Vuracağım ama dokunmayacağım. Şöyle al. Hadi. Koş. Arkamda adam var. Hadi. Saniyeler bir başlasa. Abi bak üçlü. Oha yuh. Ya Rabbi ya. Ben niye kötü oynuyorum videoda? Bunları saymıyorum. Videoda neden ben kötü oynamaya başladım ya? Allah Allah. Videoda çok kötü oynamaya başladım. Yani 99 kilim var gerçekten. Hani çok da inanmıyorsunuz yani o sağ taraftan görebilirsiniz beni. Hadi başla. Bazı adamlarla team oluyorum. Teamlere direkt kesiyorum yani. Çok akıllı. Çok akıllıyım ben. Hadi doluşun. Abi bu çok güzel. Ye. Ye. Bak normalde böyle dönüyorum ama ben böyle dönerim. Ben böyle dönerim. Ye. Ye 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 ye. Bana ne bakıyorsun ha? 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 <coughs> Ne oluyor be? Hadi ya. Başlasana. Başla abi ya. Kaç kişiyiz? 1, 3, 4, 6. 1, 3, 4, 6. Çok güzel rakam sayarım ben. Çok güzel rakam sayarım. Siz böyle rakam saymazsınız. Çünkü ben rakam değilim. Abi bu 20 dakika olacak ya. 10 dakikalık bir videoyu 20 dakikalık yapabilen çok tek çocuğum ben. Evet. Canım çok sıkılıyor. Hala sıkılıyor. Yallah. Hangisi? Acaba ben onu kesecek için mi? Gel. Bak abi ben böyle böyle yapacağım. GG yapacağım herkesi ya. Herkesi ben orada GG yapacağım. GG. GG. GG.
Geçici. Hadi. Aşağı hadi. Hadi. Hadi aslanım. Yo. No. No. Nothing. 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 No. Ha. İngiliz olduğumu anlaşılmadım. Tabi ismimden belli olmuyor zaten, evet, konuşmamdan belli olsun lazım. Çok arkalıyım ben. O arka çıkarıyor. Akıllı. Abi herkesin önünde chest var, benim niye önümde yok? He? Neden yok? Ha? Oh my god. Oh my god, neden yok? O ben saçmalamaya başladım ya. Abi ben niye aldım? Bana niye vermedi? Şuradakini almak istiyorum. İnşallah elmas şey çıkar. İyi, şu an iyi. Şuna da bak. Adam var orada bir tane. Direkt alalım. İfadeni alabilir miyim? İfadeni alabilir miyim? İfadeni aldım. İfadeyi ben böyle alırım ve 100 yaptım. Oha lan 1780 geldi. Alevden şehreyle sen bana ne yapabilirsin ki? Benim elmas kılıcım var. Şunu iki al çabuk. Şunu da 3 al. Hadi abi. Şunların hepsine bakacağım. Adam şanslı elmas kılıç buldu. Oha. Abi senin de ifadeni alabilir miyim? Senin de ifadeni alayım lütfen. Ulan alamadım. İfadesizim. İfadesiz. Ama 100 kill yaptım ya, bana yeter. Şimdi bir tane güzel bir tane kılıç alacağım şimdi göreceğiz. Demir kılıç, keskinlik 1. 200 coins. 7,25 saldırı hasarı. İşte bu. İşte bu. 100 kill yaptım abi. Çok iyiyim şu an. Çok iyiyim ama çok iyi. Abi şuraya atlayayım. Oh yeah. Abi siz buraya atlayamazsınız adamı. Buraya atlayamazsınız. Bura ve bura ve böyle. O altında chest varmış. Chest. Ve böyle. Bu adam orada kaç tane chest var? Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hadi abi ya. Abi ömrüm bunları beklemekle geçiyor biliyor musunuz siz? He? Ömrüm bunları beklemekle geçiyor. Şunlara bak. Evil Sword varmış. Ellie, Simon, bunların bir tanesi beni kesecek biliyor musunuz? Şampiyon olmayacağım. Bir videoda şampiyon olmayacağım. Neden? Ama çok oynayacağım için illa bir tane şampiyon olacağım. Gerçekten. 4 tane oldu. Dördüncüsünü videoya girmeden önce yaptım. Keşke videoyu görseydim. Keşke, keşke. Chest al. Chest. Chest man. Chest. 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 Bak beni mi? Chest. Bak beni mi? Gel yavrum. Bok gibi şeyler çıktı. Bok.
Bak gibi şeyler sadece bana çıkar. Çünkü ben PvP'ciyim. PvP'ciler bok gibi şeyler çıkar. Bana çıkar. Ne oldu ha? Alamadım mı? Simon 7. Gel abicim buraya. Oha. Ne oldu la? Adam endişeye attı la. Aferin. Ha, artık adamları vurabiliyoruz değil mi? Gel abicim buraya. Gelir misin? Gelir misin? Gelir misin? Oha. Uçurdum adam. Uçurdum. Uçurdum. Yeah. Fazla delirme kardeşim. Fazla delirme. Sapıtıyorum sana. Gel. Hadi. Yeah. Adamı ben böyle keserim. Böyle keser adamı. Adamı böyle keser adamı. Adam böyle kesilirmiş. Bana amcamcı öğretti. Amcamcı bana adam kesmeyi öğretti. 101 kill nasıl yapılır öğretti. Oh yeah, elmas. Ama kullanmıyorum. Çünkü elimdeki daha güçlü. Ama şunu ikiye alabilirim. Şunu da 3 al. Alamam. Şimdi adam neredeymiş? Şurada bir adam var gibi gözüküyor. Adam var mı lan? Yok. Şu an gözükmüyor. Yani ben göremiyorum. Saatten gidiyorum. Saat bana doğru şeyleri göster. Bana adam buldur. Adam koy yanıma. Adam! Adam lazım bana adam. Ya abi burada hiç boktan adam yok. O adam yok ya. Adam yok yani. Burası çok iyi bir mekan tabi. Beni gördüler. Abi ben sana yenilirim diyor. Evet, son duamı et. Son duamı et. Dın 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 dın. Son duanı ettim kardeşim, hadi güle güle. Abi yatalım mı, yatalım mı ya? Abi adam yok. Şurada adam var mı? Bana yokmuş gibi geldi de. Ama adamı orada gösteriyor. Dur. Abi ne oluyor ya? Ben bugün Minecraft'ta delirmeler var. Abi neden her zaman ben videoya girdiğim zaman kendi boktan kötü şeyler oluyor, onu anlamıyorum. Böyle şeyler olmasa hiç adam varmış hakikaten. Adamı gördüm ben. Ben adam gördüm.
Ama yalnız ben orada adam gördüm. Adam buraya mı girdi? O gerçekten adam gördüm ben ya. Sansür mü geliyor bana? Kafalık yok mu abi? Varmış, ben niye takmıyorum? Hadi. Abi adamı burada gösteriyor bak. Tam şu ileride gösteriyor. İlerisi gidilmiyor. Yani saatin birkaç yerdeki kısmı şey yapıyor. Sapıtıyor. Bazı bölümleri. Şuna giyeyim. Full set olayım. Oh yeah. Ender incisi ne bokuma yarayacak. Demeyin. Ok iyi bir şeydir. Ok iyi bir şeydir tabii ki. Bel yerine kullandığında. Oh yeah. Oo, yakına gittim adama. Bir bok yok. Yok yok. Ok yok. Bok yok. Ok yok. Bok yok. Ok yok. O adam. Aa, ok dedim ok çıktı. Bok dedim bok çıkan. Oh yeah, bir elmastan kılıç. Abi istesem elmas kılıç çıkmaz biliyor musun? Bunu biliyorsunuz değil mi? Şunları al, yemek bunlar, yemek. Hadi abi ya. Adam yok. Yalnız ben onu almadım mı lan? Oha. Onu almadım. Ha. Tamam. Ama şunu 2'ye alacağım. Şunu 3'e al. Şöyle bir yer değiştir, tamam. Adam yok abi ya. Şurada bir chest falan gördüm. Ama zaten sadece şu an setlerimi düzeltmem lazım. Çok hani kılıç olarak falan iyiyim. Tamam abi, kafalık lazım bize. Kafa. Kafa, şu yemekleri alalım. Kafa kafa. Kafa yok mu? Kafa 1500 adamı. Hadi ya. Heh. Artık kafa 1500 değil. 2500. Tabi. Bazen aklımdan zeka fışkırıyor değil mi? Bunu fark etmişsiniz. Yemek yok. Yemek olsaydı alırdım. Yemek olsaydı senden alışveriş yapardım. Ve seks diyor. Abi bak burada hackle oynama. Bak burada hackle oynama kardeşim sen. Sonra niye Ahmet yeniliyorsun? İşte hackle oynanmaz. Beni yenen adam. Hackle oynama abi.
Abi şeye kalsak. Abi 3 kişiye kalırsak ben direkt 3. çıkarım çünkü 3 kişilerde iyi değilim. Yani 2 kişilerde çok iyiyim hatta. Yani adam gelişmiş onu bilemem ama normal benim gibi bir zeki adamla çok kolaylıkla kapışabilirim. Şurada adam var. Vur vur. Vur lan. Yes. Hadi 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 yeah. Yeah. Hadi go. Yeah. Disco disco what is on it? What is on it? Arada sırada delirmek lazım adamı. Delir adamı delir. Niye buraya baktın? Oh yeah yeah. Hadi şimdi bir tane daha adam bulalım. Adamcıkları bul. Burada ne kadar ses varmış lan. Ben bunlara baktım. Baktım ya. Ha, niye koşmuyor diye şey yapıyordum. Bende fazla da yemek yokmuş ha. Varmış aslında. Aslında yokmuş. Aslında var ama yok. 6 tane adam almışım galiba. Yok. 6 tane adam almışım, orası da iş. Hadi. Şeyim de iyi. Şeyim iyi derken yani yanlış anlamayın şey o. Arkadaşlar Cuma günü bir pikniğe gideceğim. Buradan onun vlogunu çekeyim mi çekmeyeyim mi siz karar verin. Çünkü yani piknikte videoyu çek derseniz hani ben çekeceğim. Ona göre ekipmanlarımı alacağım yani. Ekipman derken iki tane bir şey var zaten. Abi bazen kendimi ezmeyi de severim ha. Abi burada adam yok işte. Orası boş ha. Dur, boş mu da orası? Ama boş gibi geldi. Boş. Erik. Hadi zaten bir şeyler oluyor bak. Adamları olmayan oyuncular yapacağım. Olmuyor. 4 kişi kaldık hadi. Zaten biri ben. 3 kişi kaldık hadi. Bir tane adamı kesersek direkt şeye gidiyoruz. Abi daha deminden beri aynı yerde dolaşıp duruyorum. Hadi abi ya. Bir tane abi, bir tane adam çıkın. Şöyle kesin ya. Adam da bak, adamın elinde elmas kılıç olarak görürsem yani çok kötü şeyler oluyor. Ayrıca siz videoda konuşmaya dersiniz değil mi? Ben böyle sizin kafanızı ensenizi şişirim kardeşim. Siz bana konuşmaya da diyemezsiniz.
Konuşmuyor. Konuşmuyor diyemez. Abi ne yapıyorum ben? Mesela adamları geliştirmemiz lazım. Yalnız şunları atmak istiyorum. Bunu at ve bunu. Şunu da atsak iyi olur. Bunu demem. Buna onu atma kanka. Bunu at, bunu at ve şunu atsak iyi olur. Bu Y, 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 Y. O Y. Y. Hadi ya. Canım sıkıldı. Abi deminden beri burada dolaşmaktan canım sıkıldı biliyor musun? Biliyorsunuz değil mi? Acaba videonun kaç dakika oldu? Ben hiç telefonuma da bakmadım. Bir anı yok. Abi Diamond bak. Diamond yani şeyler isteyeyim desem hiçbir tanesi çıkmaz kardeş. Gerçekten bir tane çıkmaz. Abi şimdi elimde 4 tane diamond kılıç var. Bunları ben ne yapayım? Götüme sokayım. Götüme girmez. O girmez. Başkalarının götüne sokabilir ama. Abi bir tane daha sorum var. Kendi ilgimde bir soru. Yani bugün bu videoda soruya göre içerikler var yani. Küfür eteyim mi etmeyeyim yani. Normal hayatta ediyorum. Değil mi? Ediyorum değil mi? Ediyorum mu? Galiba ediyorum. Ona göre hani ama yerli yerinde küfür edeceğim, hani adama sokayım gibi durduk yerde bir şey etmeyeceğim. Yerli yerinde küfürler edebilirim. Yani edebilirim. Abi boğazım kurudu. Abi ay, su içmem lazım ama su yok. Başım ağrıdı lan konuşmaktan. Abi adam yok ya. Abi adam nasıl olmaz? Şöyle bunlarda bazı bug var, hani şuradaki bir chest'i şöyle yapıp alabilirsiniz. Çok kolay. Türk olan team. Abi tuzak avı yapalım o zaman team. Tuzak avına girerler bunlar. Team bunlar gelsin. Bunlar tuzak avını çok rahat düşer. Enchantlık yer var ama basamıyor. Basılmıyor çünkü bilmiyorum, basılmıyor. Dur şimdi evet. O mavi masal. Abi. Ay. Hadi abi ya. Canım çok sıkıldı biliyor musunuz? Abi boş boş sesleri açmaktan. Abi. Oh, oh, oh.
Yemek al yemek, yani yemek önemlidir. Ay, şu anlarda konuşamam çünkü ağzım, dilim, damağım, damak da kurudu değil mi ya? Oraya her tarafım kurudu. Yani aklınıza kötü kötü yerler gelmesin yani, kurudu derken kurumuştur. Ama neden? Kim? Abi canı delirdi. Canı çok sıkıntı. Abi yanımda su da yok. Delireceğim artık, yanıma su da koyacağım. Oo, havuz partisi adamım, havuz partisi. Bir bok yok burada. Aslında şöyle. Ben öleceğim. Ulan ananın. Abi suyun içinde yemek yiyen tek insan benim galiba. Şuna bakın suyun. Bak su burası. Suyun yakınına bakınca güzel oluyor. 102 2. 99 yaptım. 100'ü de burada yaptım. Yüzsüz. Abi bir tane bir şey atmışım. Ben çok yüzsüzüm değil mi? Çünkü facecam yok. Çok şakacı. Çok şakacı bir kitlem vardı. Çok şakacı yani. Çok şakacı. Ayrıca 200 abone olduk arkadaşlar. Onunla ilgili de özel bir video hazırlayacağım ama bu aralar hazırlayamıyorum. Cumartesi günü belki onunla uğraşırım. Çok güzel bir video yapmak istiyorum yani. Şu kullanılmış. Bunu değil. Bak ne kadar akıllıyım ben. Ne kadar akıllı. Seviye 3. Şunu şöyle at. Ha, şurada bir tane yer gördüm. Ama adamlar team. Adamlar team. Adamlar team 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 team. Öl öl öl. Adamlar team lan. Adamlar team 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 team. Lan öl sen. İlk önce sen öl. Sen de öl. Sen de öl. Çabuk ol. Çabuk lan. Çabuk öl öl öl. Lan öl. Öl öleceğim ananı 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 ananı. Lan ne atıyorsun lan? Atma lan oç. Atma lan. Atma lan. Oç. Ulan. Ah. Neyse arkadaşlar, birinci olamadık, üçüncü olduk en azından. Her zamanki kısa mı oldu la bu video? Ha? Kısa mı oldu acaba? Ha? Kısa mı oldu? Kısa olmadı yani. Ne diyelim? Benim mouse'umda bir hata oldu ve kullanamadım diyelim. Değil mi? Yani siz bunu görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Ayrıca şu adamlar çok uyuz oldum.
Bak yani ben olsaydım direkt buraya gelecektim. 4. oldum. Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Her zaman gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, de kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.